Umarım okursan eğer. Bunlar sözcüklere dökemediklerim. Son kez yazmak istedim. Kızma. Sol kaşın aşağıda kalsın. Korkma da. Bu bir özür değil. Af dileme ya da geri dön çağrısı hiç değil. Yalnızca teşekkür. Güzel olan her şey için. Hep iyi geldin. Samimiyetin, dobralığın, olduğun gibiydin. İyi geldin bana. Sanırım sıradan yaşantıma sıra dışı bir mutluluk ve heyecan kattın. İşte bu yüzdendir ki sana koskocaman bir teşekkürü borç bilirim. En başta konuştuğumuz gibi. Sen bitti dediğinde bitecekti. Öyle de oldu. Gariptir. Beni tanıdığını ve hala güvendiğini düşünüyorum. Bu da sana asla rahatsızlık vermeyeceğimin garantisidir. Sen unutkansın. Unutmalısın da. Hatalarımı bir kenara bırakıp bir poşet çağla ile avucumdaki kelebek ile hatırla beni. Nefret ile bakmasın gözlerin. Sen arkadaş kalabilirsin. Ne sözlerimin ne de gözlerimin huzurunu kaçırmayacağından emin olabilirsin. Bir selamı eksik etmeyelim birbirimizden. Sanırım bu kadarını hak ediyoruz. Bu kağıt ve içindekiler buruşup çöpteki yerini alacak. İnsanın bazı duyguları içinden atması zor. Hep zor oldu zaten. Korktuklarımla yüzleşmek, öylesi değer verdiğini kaybetmek çok ağır. Elbet bedeli olacak ve epey ağır olacak. Ne düşündüğünü, neye inandığını bilmiyorum. Benim tek gerçeğim ve anlatamadıklarım gözümden süzülen ve alnına düşen damlada saklı.
Şairin dediği gibi, hiçbir şey olmasa da sabah olacak değil mi? İşte o doğacak her güneş mutlu etsin seni. Yüzünden gülücükler eksik olmasın ve asla yakanı bırakmasınlar. Kalbimdeki tuhaf çocuktan, içindeki masum çocuğa selamlar olsun. Öyle işte. Bilmiyorum, yine kötü kalacaksam sende, ona da canın sağ olsun.